Günaydın. Çay var mı hayatım?
Yok. Kahve var bugün.
Ha, koyarsan içerim.
Hayır koymayacağım. Kalk Hakan'ı bul.
Ya daha dün beraberdik adamla. Niye buluyorum şimdi?
Evet ama dün Hakan evi terk etmemişti.
Evi mi terk etmiş? Yok artık, şaka yapıyorsun ya. Abi ben anlamıyorum ya. Ya baba olacak adam, bebek bekleyen adam evi mi terk eder? Allah aşkına ayıptır ya.
İşte tamam, bu soruların aynını hemen gidip Hakan'a soruyorsun hadi.
Ama şimdi gidemem, randevum var benim. Restorana gitmem lazım.
Allah Allah, ne randevusuymuş bu? Ayrıca sen niye böyle süslenip püslendin?
Ne süslü püslü hayatım ya. Her zamanki kıyafetlerim.
Her zamanki kıyafetlerine sen inşaata gitmiyorsun ama niye? Gel bakayım sen böyle bir. Gel buraya. Yeni mi bu? Değiştirdim. Vallahi aynısı. Tamam. Bunu sonra konuşacağız. Bunun şu anda hiçbir önemi yok, tamam mı? Sen ne yapıp ne edip Hakan'ı buluyorsun ve onunla konuşuyorsun.
Tamam nereye? Ben bırakayım o zaman.
İdol çiftim boşanıyor, o hala çocuk istiyor ya. Öyle iki aguguguyla olmuyor işler.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ama Pelin Hanım şimdi çıktı.
Aa, hadi yapma. Sinan burada mı peki?
O da sipariş götürmeye gitti ama gelir birazdan.
Süper. Tamam, o çok güzel. Şey yapın, Pelin'e selam söyleyin. Simoş, ne yaptın? İyi yapmışsın, evet evet. Evde durmaktansa iyidir, git işe. Tamam, haber ver bana, olur mu? Tamam, hadi bekliyorum. Hadi bay bay. Senin motora ne oldu?
Duruyor. Servise çıktım ya.
Tamam. Zaten konumuz bu değil şimdi. Sen kimle öpüştün ya? Sevgili mi yaptın sen kendine?
Pelin'le mi konuştunuz? O mu söyledi? Ne oldu? Dertleştiniz mi?
Hiç öyle dertleşme gibi olmadı hayatımı. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Benim için savaşmayacak mısın? Ne diye gidip el alemin kızlarını öpüyorsun sen ya, sevgili yapıyorsun kendine?
Başak sevgilim falan yok. Anlık bir şeydi. Pelin de tanık oldu o kadar.
Taktik. Aferin. Bana bunlarla geleceksin işte. Tamam işte böyle. Yani Pelin'i kıskandıracaksın. Onun içinde gömülü olan duyguları açığa çıkaracaksın. Gerçekten. Bravo.
Başakçığım durum öyle gelişmedi. Ama dediğin gibi Pelin gerçekten kıskandı.
Olsun, süper işte. Hem zaten ne yapacaktınız? Hiçbir şey olmamış gibi hayatınıza devam mı edecektiniz? O Barış'la sen başkasıyla filan. Hayır efendim. Benim aşka olan inancımı öldüremezsiniz, yoksa ben de sizi öldürürüm.
Başak öyle bir şey yok. Sakin ol.
Olamam. Benim etrafımdaki hiçbir aşk bitmeyecek. Ben buna izin vermeyeceğim çünkü.
Ha, bana bunu söylüyorsun ama Pelin'le Barış'ın ilişkisine karışmıyorsun, öyle mi?
O benim en yakın arkadaşımla kocamı aldı elinden. Nefret ediyorum o adamdan şu anda.
Bülent başladı mı?
Evet. Tamam, şimdi Pelin gelip görmesin bizi. Sonra oturalım lütfen, uzun uzun konuşalım. Bu adamı hayatımızdan çıkarmanın bir yolunu bulmamız lazım Sinan.
Doğru söylüyorsun.
Tamam, gidiyorum ben.
İyi hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.